Bu dükkana o gün o sandık hiç gelmemeliydi. Benim adım Aras. Eski bir sahaftan o mühürlü kitabı aldığım gün hayatım bitti. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Ben artık aynada kendimi göremiyorum. Kitabı açtığım an dükkandaki tüm saatler aynı saniyede durdu. Tik tak sesleri kesildi, yerini mutlak bir sessizlik aldı. Ve tam o anda avcumun içinde simsiyah, sanki derimin altında bir böcek gibi hareket eden o mühür belirdi. Şimdi ne zaman bir aynanın karşısına geçsem, oradaki ben bana itaat etmiyor. Ben gülümsüyorum, o ağlıyor. Ben kapıya yürüyorum, o aynanın içinde kalıp bana bakmaya devam ediyor. Geçen gece yatağımda uzanırken gözüm karşıdaki boy aynasına kaydı. Ben çarşafın altında kaskatı kesilmiş yatarken, aynadaki yansımamın yavaşça yataktan kalktığını gördüm. Odada dolaştı, masamdaki kitabı aldı ve tam karşımda durdu. Siz bu videoyu izlerken hangimiz gerçek Aras? Hangimiz o karanlık yansıma? Hikayenin tamamını dinlemek ister misiniz?